Belediyeleri, yani bizler olmak üzere özel gayretlerimizle en zor anların aşılmasında ve ülkemizin geleceğini özellikle umutla teminat altına almaya büyük gayret gösteren bütün belediye başkanlarımızla yol yürüdüğümüzü hepinize belirtmek isterim. Bunun içinde Ardahan'da var. Bunun içinde az önce hemşeriniz dediğim Şişli'deki belediye başkanım Muammer Keskin de var. Yine hemşeriniz Bakırköy Belediye Başkanı Bülent Kerimoğlu da var. Yine hemşeriniz Esenyurt Belediye Başkanı Kemal Deniz Bozkurt da var. Yani hepsi var. Yine yine Ankara Belediye Başkanımız Mansur Bey de var. İzmir Belediye Başkanımız Tunç Bey de var. Bütün belediye başkanlarımız var. Değerli dostlar, bu yol işbirliği yoludur. Bu yol dostlukla omuz omuza büyük bir mücadeleyle ülkemizin bu zor günlerden kurtulma, sıyrılma yolculuğudur. Dolayısıyla yerel yönetim seçimlerimizden bugüne, özellikle iki bin on dokuzdan bugüne ittifak süreçlerinin kurulmasıyla ülkemizin tek önceliği var. O da adaletin, geleceğin en ufak bir sıkıntısının yaşanmadığı, çocuklarımızın ve gençlerimizin bu ülkede gelecekle ilgili planlar kurmasının elzem olduğunun farkında olan demokrasi kurallarının ve demokrasi geleneğinin en güçlü şekilde geleceğe taşınmasını sağlama konusunda kararlı adımlar atan, altılı masaya, onun içinde bulunan değerli siyasi partilere ve aynı demokrasi anlayışının içerisinde olan diğer kurum ve kuruluşlara, siyasi partilere büyük görev düşüyor. Bunun farkındayız. Bu büyük mücadelenin önderliğini yapan ve gerçekten büyük mücadele içerisinde olan, dün evvelsi gün gece buraya gelmeden saat bire kadar toplantı yapıp çalıştığımız kendisi İstanbul'daydı. Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun hepinize selamını getirdim. Değerli dostlar, her türlü her türlü kötülüğü yapabilirler. Bakın, az önce belediye başkanımız hatırlattı.
Demokrasinin kurallarını çiğnemeyi, kötülüğü, iyiliğin karşısında ne varsa akla hayale gelmeyecek uygular, uygulamalarla bizleri şaşırtan ve ülkemizdeki herkesi şaşırtan bugünün iktidarı rahat durmuyor, durmayacak. Ama bizler hizmetimize devam ediyoruz. İstanbul'da on metro hattı birden üretirken, İstanbul'da milyonlarca metrekarelik alanı, yeşil alanı vatandaşlarımıza kazandırırken, belki de Türkiye'mizin en zorlu ekonomik krizin içinden geçerken, aynı anda pandemiyle mücadele ederken, bir buçuk milyon haneye zor günlerinde katkı sunarken, onların yanında olurken, yüz seksen bin çocuğumuza süt dağıtırken, yetmiş beş bin gencimize öğrenci bursu verirken, tarihinde ilk kez bu sene iki bin sekiz yüz yatak kapasitesine çıkacak olacak olan yurtları yaparken, size şunu söyleyeyim. Tek şey yapıyoruz. Yüzümüzü milletimize dönüyoruz. Onların söyledikleriyle ilgilenmiyoruz. Yaptıklarıyla ilgilenmiyoruz. Kötü günlerin geçeceğini biliyoruz. Güzel günlerin çok yakın olduğunun farkında. Tam konsantrasyonla işimize odaklanıyoruz. yedi yirmi dört, yedi yirmi dört çalışıyoruz. Çalışmaya devam edeceğiz. yüz elli günde yüz elli proje açılışı yapıyoruz Aralık ayına kadar. Ondan daha fazlası seneye açılacak. Sene sonuna doğru üç raylı sistem projemizi vatandaşlarımızla buluşturacağız. Yerin altında on metroyu yapan on iki bin çalışan İstanbul için metro rayları döşüyor. Dolayısıyla işte bu zor günlerde bunları başarıyoruz. Değerli dostlar, bize bu kötülüğü yapan ve hala hazırda hala kötülüklere devam eden siyasi başarımızın yine en önemli paydaşlarından olan Millet İttifakı'nın ortağı İYİ Parti'nin Genel Başkanı Sayın Meral Akşener'e görüyorum ki kötü uygulamalarla ne yazık ki provokasyonlara yelteniyorlar. Değerli dostlar, bakın Sayın Meral Akşener'i şehirlerde provokasyonlarla püskürtmeye gayret ediyorlar. Tabii ki Sayın Genel Başkan gereken cevabı her yerde veriyor. Daha ötesi Daha ötesi akla hayale gelmeyen kurgu bir takım tasarruflarla rencide etmeye çalışıyorlar. Yahu Allah aşkına daha dün üzerinden çok zaman geçmedi. Bize, bize yapmadıklarını bırakmadılar. Söylemediklerini bırakmadılar. Her şeyi yaptılar, her şeyi. Her şeyi söylediler. Yahu hiç akıllanmadınız mı? Allah aşkına bir seçimde on üç bin fark yediniz. Size yetmedi, bu hataları yaptınız. Millet size sekiz yüz bin oy fark attı. Yani tabiri caizse millet size öyle bir ders verdi ki toparlanamadınız. Yani toparlanamadınız. İstanbul'da, İstanbul'da geçen hafta bu bir avuç insanın sözüm ona yetkilileri bizim bu yüz elli proje duyurumuza onlar da bir kampanya başlatmış. Adına da bin kayıp gün demişler. Yani üç yıllık süreci bin kayıp gün olarak tasavvur etmişler. Ben de şöyle dedim. Evet, bu süre bin kayıp gün ama onlara, bir avuç insana, bir avuç insana. Çünkü onlara akan musluklar kapandı. Onların, o bir avuç insanın, bir avuç insanın faydalandığı iş, güç vesaire işleri bitti. Milletin malı olduğunu gösteren, çalma çırpma işlerini kapısından içeri sokmayan, ahlaklı, adil, herkese eşit fırsatları sunan bir belediye başkanı var. Bir yönetim var. Onun için, onun için vallahi de billahi de bin kayıp gün. Ama size, size, o bir avuç insana, İstanbul'daki o bir avuç insana, vatandaşımıza değil, on altı milyon İstanbulluya değil, bizim insanımız mutlu. Onun içinde sadece Cumhuriyet Halk Partililer, İyi Partililer yok. Mutlu olanların içinde milyonlarca İstanbul'un içinde her siyasi partiden, her etnik kimlikten, her inançtan insanlarımız var. Akıl tutulması yaşıyorlar. Vallahi akıl tutulması yaşıyorlar. Yani Görünce şok oldum. Ben yoğunluktan göremiyorum bunları. Bir danışman kalkıyor, diyor ki, hay bana ithafta bulundular, cevap vermek zorundayım. Diyor ki İstanbul'da malumunuz bir yangın çıktı ve gerçekten İstanbul'da Balıklı Rum Hastanesi yandı. İstanbul'un bir şifa yurdudur. Ee, hem İstanbul'daki Rum vatandaşlarımıza geçmiş olsun ama İstanbullulara geçmiş olsun. Çünkü orada herkes şifa buldu. Dolayısıyla ne yaptı? İtfaiyemiz gitti, orayı söndürdü. Şimdi ne yapacağız? Her şeyimizde o sağlık ocağının, o sağlık yurdunun, şifa yurdunun yanında olacağız. Sayın Cumhurbaşkanı'nın danışmanın diyor ki, Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatlarıyla oranın yangınını söndürdük diyor. Ya yok, hayır, gülelim ya, buna yu falan denmez. Vallahi gülünür. Yani yani Sayın Cumhurbaşkanı'nın talimatlarıyla söndürdü deyince de kulakları çınlasın Seyit Başkanım. Cemal Enginyurt bana yazı yazmış Twitter'dan, diyor ki Sayın Başkan derhal hesap ver. Gerçekten Cumhurbaşkanı'ndan talimat alarak mı söndürdün diye bana not gönderiyor. Dolayısıyla <laughs> dolayısıyla yani bu kadar akıl tutulması. Daha ötesi ne yapıyorlar? Az önce bahsettim ya, İYİ Parti Genel Başkanı Sayın Akşener'e kumpas kurulmasından, onunla da yetinmiyorlar. Film çekiyorlar. Film işlerine girdiler. Film üzerinden, filmler üzerinden ki Genel Başkanımıza, Sayın İYİ Parti Genel Başkanı'na, bizlere laf atarak film çekiyorlar. Hatta devletimizin en üst seviyesindeki kurumların